Oğluş. Ne yapıyorsun sen? Ha?
O kız değil miydi Oktay?
Kız mı bu?
Aha, Sevgi Yıldız ya adı.
Kızım. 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 Kızım.
Seni sevdi.
Ay kurban olayım sana ben. Benim güzel kızım. Ay, güzel kızım benim. Ay, güzel kızım benim. Ben ısırayım mı seni ben ha? Acını yiyeyim mi seni ben? Acını yiyeyim mi ben seni ben seni? Ama baba. Ama baba. Babacık babacık babacık. Babacık babacık babacık. Babacık babacık babacık. Bunun adı karnabahar. Bu çok sağlıklı bir sebze. Evet. Bunu yiyince enerji alıyoruz. Vitamin alıyoruz. Bizi çok iyi besliyor bu. Bunun adı karnabahar. Çok sağlıklı bir sebze yemeği oluyor bu, biliyor musun? Evet. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Burada ne varmış bak. Bak kızım. Bak yavrum, bak kızım benim. Bak biber. Evet, bu biber. Charleston biber deniyor buna. Bunda da C vitamini var. Çok sağlıklı, çok yararlı. Büyüyünce bunlardan bol bol yiyeceksin, tamam mı kızım? Bak ne varmış dolapta, bak burada marul var. Marul da çok faydalı bir sebze. Sonra ne varmış burada bak. Domates salçası var. Bu da çok yemeklere koyuyoruz. Bunda çok sağlıklı oluyor ve lezzetli oluyor yemeklerimiz. Bu da biber, biber salçası. Biraz önce gördük ki Charleston biber. Heh. Onun salçası işte. Bak bu da sarımsak. Tam bir antibiyotik, tam bir C vitamini, tam böyle hastalıklara birebir şifa gibi, biliyor musun? Biz kızımızla büyüyünce parklara gideceğiz, eğlence yerlerine gideceğiz, kaydıraklardan kayacağız, oyunlar oynayacağız. Kızımız pembe pembe etekler, kıyafetler giyecek, oyuncakları olacak. Ondan sonra birlikte oynayacağız, değil mi kızım? Ha?
Bakalım bakalım bakalım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Çek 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 çek. Aman da aman güzelliğe bak. Seni bir yıkayalım mı? Yağlarsan seni bir yıkayalım. Oh mis kokmuş. Oy.
Pars'a en çok böyle boynuna vu vu yapardım. Çok hoşuna giderdi.
Çocuklar çok güzel şeyler ya.
Şşt. Onun bir gülmesi, onun dünyalara bedel.
Seni yerim bak bak. Yerim seni, ısırırım seni.
Tamam bak bak bitti bak bak bak.
Geçiyor.
Bak bitti bak bitti bak bitti.
Silelim.
Sil abi. Aferin benim kızım. Uh, güzel kız. Cici kız. Cici kız. Güzel kız. Ha, tamam.
Hmm, altı da değişti.
Altı da değişti. Şimdi piş piş zamanı.
Hadi bakalım.
E, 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 e.